Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Fenerbahçe'nin oynadığı Sivasspor maçını konuşacağız. Evet Samet, sen de başlayayım. Fenerbahçe Sivas maçı hakkında genel bir değerlendirme yaparsan neler olur yorumları?
Klasik Fenerbahçe. Son maç rezaleti peşimizi bırakmıyor. Yani Sivasspor'un buraya denk gelmesi bizim için dezavantajdı. İyi bir takım çünkü kaç maçta da yenilmiyorlar. Gerçekten iyi de oynuyorlar yani. Takım halinde oynuyorlar. Neredelerse takım halindeler. Ee, bizim açısından zaten zor bir maç bekliyordu ama hani şöyle sadece bize bağlı değildi şampiyon olmamız. Sonuçta hani bir Beşiktaş'ın kaybetmesi lazım bizim şampiyon olmamız için. Beşiktaş kaybediyordu ve biz de kaybediyorduk. Öyle bir sıkıntımız oldu. Bu maç e, ben oyuncuların hani genel bir değerlendirme yaparsak o geçen işte, işte son bilmem birkaç mesela en yakını Ankaragücü maçı. Ankaragücü maçındaki gördüğümüz e, o mücadeleyi göremedik. Oyuncular da böyle bir hani isteksiz olamaz. Çünkü e, hadi diyelim ilk yarı isteksizsin ama içeride hani Beşiktaş yeniliyor, bizim yenmemiz lazım havasını ikinci yarı da görme, hani ikinci yarı öyle görmemiz lazımdı. Onu da hani çok göremedik gibi geldi bana. Ee, yani düşünürsek maçı iyice şöyle ben de hepsini dedik sonuçta. Çok acayip bir mücadele eksikliğiyle başlayan bir maç. Sivasspor'a karşı işte e, böyle çok oyununa karşılık veremedik. Top bizdeydi ama Sivasspor zaten öyle oynayan bir takım. Topun bizde olması e, bizim için çok ekstra bir şey değil. Ama buna rağmen yine pozisyonlar bulduk. Tabii bulmadık da değil. Değerlendireceğimiz pozisyonlar da vardı. E, şanssızlık mı diyelim ya da Fenerbahçe geleneği mi diyelim? Fenerbahçe'deki bu hani son maç geleneği e, dört beş tane çok rahat sayarız hepimiz zaten. Çok yakın zamanlardaki dört beş tane. Onlardan biri oldu. Hani çok üzüldük yani. Ben hala modundan çıkamadım o gün. Ee, öyle bir maçtı. Çok üzüldüm yani. Genel olarak da mücadele eksikliği bence. Hani başka bir şeyle açıklayamıyorum Fenerbahçe'nin mücadelesi.
Saha içi hakkında bir şeyler söyleyecek misin?
Saha içi e, Fenerbahçe'nin oyun kurgusu, İrfan'ın e, erken sakatlanması, hani çok erken bir sakatlığıyla aslında oyun kurgusundaki o yaratıcılık da azaldı. E, mesela Ankaragücü maçında da mesela İrfan yaptı. Ondan önce de işte İrfan çok etkiliydi büyük son, son maçlarda. İrfan üzerinden dönen bir oyun vardı gerçekten. İrfan e, Can sakatlanınca oyun kurgusundaki biraz e, sıkıntı oldu. Bir de oyuncularda da bir sakatlık olunca belki kenarda da bir panik oluştu. Hani İrfan Can sakatlandı, iyi oynuyordu. Yetenekli hani oyuncu sakatlanınca bir panik oluştu gibi geldi.
Ee, o yüzden hani takımdaki mücadele eksikliği daha da gözükmeye başladı. Biraz da panik havası da başladı. Özellikle bir de gol yedikten sonra bir sıfır içeri girdik. Daha sonra ikinci yarı başladı. Serant'ın bir tane net pozisyonu var. Ardından yediğimiz hemen bir gol var. iki sıfır oldu maç. Ondan sonra gelen iki tane panik değişikliği. Ozan ve şey çıktı. Pelkas çıktı. Yerine Osayi ile Cisse girdi. Ee, bakarsan e, şimdi Fenerbahçe'nin oyunu mesela Samuel'in oyunu kontrol oyunu ama Sivasspor zaten iki sıfır önde. O kontrolleri sana verecek bir takım değil. Osayi'nin orada olması e, hani bence erken bir değişiklik. Özellikle mesela çıkan oyuncu da Ozan'la Pelkas da olmamalıydı. Çünkü o ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşıyan e, iki tane isim. Hani üçüncü de işte Mert Hakan dersin. Üç taşıyor zaten Mert Hakan, Pelkas, Ozan. Üç taşıyor üçüncü bölgeye topu. Sen üçünden ikisini çıkarttın. Mesut'u saymıyorum burada. Mesut zaten hani e, gerçekten hani görüyoruz zaten gözle hepimiz. O kadar yeterliliği de yok. Şu an için hani o yeteneği var ama yeterliliği yok. E, düşük performans oynuyor. Sen bu üç oyuncudan ikisini çıkarınca da oyunda artık bağlantı sorunu da yaşadık. Biraz kopuk, hani bayağı bir kopukluk yaşadık. Zaten çok dönecek gibi de değildi maçta. Onu hissettik zaten. O değişiklikler de çok etkili değildi. Onu da gördük. E, maç öyle iki sıfır tın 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 gitti yani. Çok da bir ekstra bir şey de yapamadık. Daha sonra son dakikada gelen gol de çok bir şey değiştirmiyor zaten. Şampiyonluğu yine bir maçta vermiş olduk diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de şöyle gireyim. E, altın tepside sunulan bir şampiyonluk, Fenerbahçe bunu geri çevirdi.
Evet.
Yani genel olarak maç, maç hakkında da e, saha içine gireyim direkt. E, Fenerbahçe maça e, hücum anlamında yine normal başladı. Hani alışık olduğumuz oyununu oynamaya çalıştı. Ancak ben savunma açısından biraz çalışılmamışlık gördüm. Çünkü Sivasspor'un hani belli hücum e, opsiyonları, atıyorum Faysal Fajr'ın e, araya attığı toplar her zaman başarılı oldu. Yani çok atak buldu Sivasspor ama biz de yani az atak bulmadık. Yani biz de bir sıfır yapabilirdik maçı. Ama onlar da iki sıfır yapabilirdi.
Evet.
Öyle bir ilk yarıydı. E, bu ilk yarı şöyle geçti aslında Fenerbahçe adına. Zaten hani öbür yanda bir maç oynanıyor. Senin bu maçı yüzde yüz kazanman lazım. Bir hafif de olsa bir panik havası yaratıyor. Pozisyonlara girdiğin zaman hani aklında onunla pozisyonları değerlendiriyorsun. Şut çekerken falan doğru kararlar verilmedi aslında. Biraz panik şutları çıktı.
Öyle görüyorum. E, bu panik aslında teknik heyette de vardı bence. Biraz e, nasıl diyeyim, kriz krize dönüştü maç. Çünkü Mert Hakan girdi oyuna. İrfan Can'ın sakatlanması bir kere senin de dediğin gibi tüm planları değiştirdi. İrfan Can, Emre Belözoğlu'nun oynatmak istediği oyunda en kritik oyunculardan birisi çünkü. Ve onun e, eksilmesi ilk krizin başlangıç anıydı. Onun sonrasında da e, tam ilk yarıyı sıfır sıfır kapattık derken yediğimiz bir gol, her ne kadar hani yani belki e, sürpriz bir goldü. Hani böyle tam net bir ataktan gelmedi ama yine de öyle bir gol yemek e, krizin ikinci adımı oldu. Yani bir kriz de içeri girdi Fenerbahçe. Yani gole, gole bakarsak da Tisserand biraz hatalı. Yani tamamen ona yıkmamak lazım ama Tisserand'ın bir hatası bariz belli. Yani Kayode'yi topla Kayode'nin arasına girmesi lazımdı. Ee, ondan sonra
Szalai'nin de ilk de daha farklı uzaklaştırabilirdi diye ekleyeyim ben de.
tabii tabii yani öyle öyle hatalar vardı. Ondan sonra e, ilk yere böyle girdikten sonra hani krizin e, tabii ki yansımaması lazım oyunculara ve senin e, teknik heyetin tecrübeli olursa bu krizi aşarsın. Ama burada ben Emre Belözoğlu'nun bir tecrübesizliğinin hani ortaya çıktı doğal olarak, yani tabii ki Emre Belözoğlu tecrübesiz bir isim ama bu maçta ortaya çıktı ki şöyle oldu. Hani tabii e, Szalai sakatlığından dolayı oyundan çıktı deniyor ama e, onun yerine giren Gustavo Gustavo'nun e, nasıl bir stoper olacağını tahmin edebiliyorsun hani. Çünkü daha önce de orada oynadı. Yani kafa toplarında iyi değil.
Evet.
Ve onun üzerinden Hakan Aslan golü attı. Tam ikinci yarı hani çevirme ümidiyle Fenerbahçe çıkmışken bir gol daha yedi. Yani bu artık krizin son raddesiydi. Ee, burada da hani şunu diyorum. Yani belki Serdar Aziz girebilirdi ama tabii onu da bilemiyoruz. Serdar Aziz ne kadar hazır. Sonuçta Gustavo girdi. Ama burada da ben gene Malatyaspor maçını hatırlatmak istiyorum çünkü orada da e, Gustavo stopere geçmişti İkinci yarı başlarken.
Evet.
İlk yarı maç iki sıfırdı. Çevirme ümidiyle ikinci yarıya başladık. Gustavo stopere geçti ve Gustavo'nun üzerinden yanlış hatırlamıyorsam Yusuf Bendişeme golü atmıştı. E, üç sıfır olmuştu. Orada da çevirme ümidini bitiren gol böyle gelmişti. Yani Gustavo'nun üzerinden atılan bir gol. Gustavo'nun stoper eksikliğini, stoperde oynama e, yetersizliğini görmüştük. Burada da aynı golün olması, yani bilmiyorum, bazı şeylerin ders alınması gerekiyor.
O- Onun sonrasında da hani bu iki sıfır olduktan sonra ya belki hala çevirme şansın var aslında. Yani iki sıfırdan maç üç iki olamaz mı? Önünde kırk beş dakika bir süre var. Hani elli dak- ellinci dakikada.
Ha, gelebilecek bir erken gole bakardı aslında oradan. Yani bir an önce iki bir yapmana bakardı.
Yani tabii beş dakika sonra sen bir gol atarsın, iki bir olur maç, değil mi? Yani aslında de- bu kriz anını direkt e, kafada yok etmek lazım ve maça konsantrasyonu sağlamak lazım.
Evet.
Hem oyuncular hem teknik heyet açısından. Ama işte öyle olmadı. E, elli ellinci dakika Ozan ve Pelkas oyuna alındı. Bunu ben e, günlerce düşündüm, hani nasıl bir düşünce olabilir? Hani bu düşünceyi doğrulacak, hani doğru olduğunu savunacak bir düşünce bulmaya çalıştım. Ama bulamadım. Sende var mı? Yani sormuş olayım. Neden bu düşünce doğrudur?
<clears throat> Ya o hani Emre'nin orta sahalarla skora gitme şeyini, oyun yapısını Erol Bulut'un Fenerbahçe'si dedikleri o işte kanat işte dört iki üç bir gibi hani iki kanat bir forvet e, şekline dönüştürdü Valencia ile işte o sahayı kanat atarak. Hani bu format tutmadı, yeni bir formata geçelim demiştir belki. Hani tek düşünebileceğim bu. Hani orta sahalar bir forvet format tutmadı.
İşte
Bu sefer kanatlı formata geçelim diye düşünmüş olabilir diye düşünüyorum. Başka bir şey de aklıma gelmiyor.
işte ben ben de bunu bir tecrübesizlik olarak görüyorum Emre Belözoğlu adına. Hani çünkü hani bunlar hiç e, oyuna girmemiş oyuncular değil. Yani hiç görmediğin oyuncular değil. Yani ligin başında değiliz. Yani bu oyuncuların sana ne vereceğini biliyorsun.
Evet.
Haftalardır zaten bu oyuncular oyuna giriyor ve değiştirdikleri şeyler ortada. Yani bunlarla çeviremeyeceğini biliyorsun aslında maçı ama tamamen bir kriz psikolojisinde bir karar vermişsin. Hani aslında şunu şunu söyleyeyim. Hani Emre Belözoğlu tabii yeni başladı teknik direktörlüğe. Yani bu maç atıyorum beş maç haftası önce olsa aynı bu şekilde sonuçlansa hani dersin ki işte Emre Belözoğlu hani daha tecrübesiz falan dersin. Tamam, bunu görmezden gelebilirsin bu mağlubiyeti bu şekilde sonuçlanmasını, bu yanlış değişiklikleri. Ama işte iş e, bu noktaya gelirse hani şampiyonluk maçı diyeceğimiz bir maça gelince işte insan affedemiyor. Bütün neredeyse doğrularını bir kalemde siliyorsun yani maalesef.
Evet. Ama mesela şöyle bir olay da var.
Ama tabii biz hani ha,
Sözünü kes Sözünü kesiyorum, kusura bakma. Ee, şöyle bir olay da var. Şimdi Emre Belözoğlu da mesela ilk geldiğinde kimse işte Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak demedik. Ee, hani gerçekten hani çok iyi bir yerde almadı. Ama mesela Emre Belözoğlu da kendisinin ilk teknik direktörlükteki bir yani bir on maçlık, on iki maçlık bir yaklaşık bir serüveni olacaktı ve bu on on iki maça bir şampiyonluk sığdırabilecekti yani bu şu maçı alsa. Öyle bir şans geldi.
evet.
Bunu değerlendiremedi. Ee, Bizim için de hani atıyorum Emre ilk geldiğinde böyle bir senaryo olmayıp da şampiyon olmasaydık şampiyonluğu işte kaçırdık Emre falan demeyecektik. Ama böyle bir şey olunca Emre ile şampiyonluğu kaçırdık oldu şu an. Çünkü gerçekten dediğin gibi altın tepside sunulmuştu yani.
Tabii tabii. İşte ben de aslında senin demek istediğini anlatmaya çalıştım. Hani bu maç beş hafta önce olsaydı ve bu skor alınsaydı, Fenerbahçe şampiyonluktan kopmuş olsaydı hani kimse bir şey konuşmayacaktı. Ama bugün de bu mağlubiyet gelince ve bu şekilde gelince e, insanlar ister istemez konuşuyor yani. Neyse, Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlük konusu zaten ayrı bir konu. Onu başka bir videoda belki konuşuruz. Ama maç üzerinden devam edeyim. Yani bu hatalı değişikliklerle aslında iki sıfır çeviremeyecek kadroya dönüldükten sonra da e, oyun aslında Sivasspor'un istediği gibi ilerledi. Zaten skoru aldılar. Üstlerine çok fazla gelmeyen, yani e, nasıl diyeyim, etkili gelmeyen bir Fenerbahçe vardı üzerine Sivasspor'un. E, yetmiş dokuzda Caner Erkin çıkıp Ferdi girdi. Ferdi de zaten bu sonradan girip bir şeyleri değiştiremeyen oyuncu listesinde Ferdi de var. Ya aslında tabii ki etki ettiği maçlar oluyor ama hani bu tip mücadele gerektiren maçlarda, e, skoru çevirmemiz gereken maçlarda etkili olamıyor yani bu oyuncular. Yoksa tabii ki Ferdi'nin de e, etkili olduğu maçlar oldu. Ve Caner, e, Caner çıktı. Yine mücadele gösteren bir oyuncu çıktı Caner. Hani mesela Pelkas, Ozan da mücadele gösteren oyunculardı. Bunları çıkarmış oldun.
Evet.
E, iki bir olan gol zaten hani konuşmaya gerek yok. Hani e, doksan artı üçte gelmesi bir şeyi değiştirmedi. Mesut Özil'i konuşabilirim. doksan dakika kaldığı maç bu maç olması garip oldu yani. Hani doksan dakika e, oynayacak kapasitede olup olmaması mevzu değil. Onun mesela bugüne kadar hiç doksan dakika oynamayıp bu maçta oynaması biraz garipti Mesut Özil'in. E, onu söyleyebilirim. Mesela altmışta Mesut çıkardı normalde. E, atıyorum Ozan doksan dakika oynardı. Ama bu, bu maçta ellide Ozan çıkıp doksan dakika oynayan Mesut oldu.
Benim için de tek açıklaması onun e, iki sıfırdan sonra artık sürpriz yapabilecek topçulara ihtiyacın var ya. Hani iki sıfırdan işte hani sonuçta kapanan bir rakip.
Evet.
Kapanan rakibe karşı bir sürpriz yapman gerekiyor. Bu sürprizi de yaratıcı oyuncularla yaparsın. Mesut'un tek bence kalma sebebi o yani. Yani Emre'nin Mesut'tan hani koşmasa da çok mücadele etmese de e, atabileceği, arkaya atabileceği toplar. Hani bunu doksan artı üçte yaptı yani daha önce yapsa maç dönmeye gitse bu sefer Mesut'u konuşurduk burada hani överdik aslında da hani takımda o etkiyi de yaratamadı yani Emre'nin o beklediği hani o sürprizi yapamadı.
Evet. Aslında e, iyi dedin yani sürpriz konusuna gelirsek, sürpriz gol konusuna gelirsek e, Mesut Özil hani bu sürprizi asistiyle yapıyor bu maçta yaptığı gibi.
Ee, ama mesela Ozan Tufan da bir şut sürprizi yapabiliyor. Pelkas da bir şut sürprizi yapabiliyordu yani. Bunlar da olabilir.
Evet.
Ya da Caner sürpriz bir orta yapabiliyordu.
Yani onların da şutu var.
Yani bu sürprizleri de bekleyebilirdi aslında.
Ya aslında mesela Caner'in çıkması bence hani e, yanlışların en büyüklerinden biriydi. Çünkü e, mesela oyun artık hani seksenden sonra falan doldur boşaltlara dönüyor artık yani Türkiye'de yeniliyorsan seksenlerden sonra aslında dünya genelinde böyle. Biraz daha doldur boşaltlara dönüyor. E, Caner'in de çok etkili orta açabildiğini biliyoruz. İçeride biraz kalabalıklaşıp Caner'in ortalarına da hani gol bulma şansımız da yüksekti aslında. Bulabilirdik yani. Ama Caner'i çıkarttı. Hani seksene kadar da bulabilirdik tabii. O ayrı. Ama sonuçta hani seksene kadar bulamadık artık bulamayacağız kafasıyla çıkartmak da ki yerine giren de Ferdi yani çok etkili olmayacağını da hani biliyoruz yani Ferdi sakatlık bu, bu, bu sene çok sakatlık geçirdik. Geçen sene daha iyiydi aslında hani. Ama bu sene o sakatlıkların ardından çok da iyi bir şekilde dönemedi yani. Zaten oyun aldığı sürelerden de e, yani Caner'in de oyunda kalması gerekiyordu. Yanlış seçtiklerden bir tanesi de oydu. Yani Caner de kalmalı diye düşünüyorum.
E, Tisserand'a döneyim. Mesela ilk golde hatası var dedik, dedim. İkinci golde de aslında bakarsan bir hata gibi bir şey var. Topu kaptıran bu sefer Tisserand'tı. E, kaçırdığı, ikinci golü yemeden önce kaçırdığı bir pozisyon var Tisserand'ın. Mesela hani tamamen oyuncuları yıkmak istemiyorum aslında ama sadece anekdot olarak söyleyeyim.
Evet.
Yani Tisserand iyi bir performans sergilemedi. Ben onun zaten stoper olduğunu düşünmüyorum. Ben, bence altı numaraya daha çok uygun bir oyuncu. Ondan sonrasında e, Valencia mesela mücadele etti bu maçta. Bunu gördük yani.
Evet, fazlasıyla.
Takımı benimsemiş Valencia. Mücadele konusuna girersek de e, ben bazı oyuncuların mücadele eksikliğini görüyorum. Ben bazı oyuncuların da mücadele eksikliği gibi gözüken ama güç eksikliği olan oyuncular var. Çünkü gerçekten yaşlı oyunculara sahibiz ve bunlar e, doksan dakika oynadığı maçlar oluyor. Yani mesela Cisse yaşlı bir oyuncu ama mücadelesi de eksik yani. Hem güçsüz hem mücadelesi eksik.
Evet.
Böyle bir oyuncuyu kullanıyorsun. Zaten ön tarafta sabaha kadar pres yapsın bir tane top kapamaz. Gücü yok. Mücadele desen yok yani. Zaten sezon sonu futbolu bırakacak galiba. Yani böyle bir oyuncudan yani çok bir şey beklemeye gerek yok. Bir gol attı zaten. Attığını da iki gün sonra öğrendik. O da çok önemli değildi yani.
<laughs>
Ee, dediğim gibi Valencia iyi mücadele ediyor. Ferdi e, bence mücadele eksikliği olan oyunculardan birisi ama ka- oyuncu karakteri bence öyle. Yani sahada mücadele anlamında varlığıyla yokluğu Belli değil yani. Öyle bir oyuncu. Osayi tam böyle takıma adapte olmuş, takıma kendisini vermiş olarak görmüyorum. O yüzden bir mücadele şeyi var, eksikliği var. Yani takıma adapte olmuş gibi görmüyorum Osayi'yi.
Olabilir, evet. Öyle bir görüntüsü var.
Gökhan Gönül mesela hani mücadelesinden şüphe etmiyorum ama onun da bir güç eksikliği var yani gerçekten yaşından ötürü.
Ha, Gökhan çok hani Alanya maçına da aksamıştı. Bu maçta da aksadı gerçekten. Etkili bir Gökhan yok. Hani ilk başlarda sezonun başlangıcında etkiliydi gerçekten. Onu hani kesinlikle iyi oynuyordu yani. Ama bu son maçlarda o artık yaşlılığın verdiğiyle sezon sonuna doğru yorgunluk daha fazla ortaya çıkmaya başladı. Nazım'ın sakatlığı da biraz aslında son maçlarda bizi etkiledi yani. Nazım'ın olmaması da kötü oldu bizim için.
Can- Caner mesela mücadele eden bir oyuncu bence. Böyle maçlarda sahada kalması gerektiğini bu açıdan da düşünüyorum yani mücadele açısından da.
Ben de ben katılıyorum sana. Hani oyunda artık mücadele de e, iki sıfırdan sonra e, rakip sonuçta moralli. Sen moralsizsin. Daha fazla mücadele etmen lazım. O yüzden de mücadele eden oyuncularla devam etmen lazımdı. Takımın dinamizmini yukarı çıkartacağına biraz daha aşağı çektik gibi geldi bana değişikliklerle.
Evet, zaten hani üç kaç tane oyuncu vardı son maçı bitiren kadroda? Cisse var otuz beş yaş ve üzeri. Gökhan Gönül var. Sosa var. E, Mesut Özil otuz üç yaşında o var yani. Bir de zaten oy, oyun şekli olarak Gustavo var dediğin gibi.
Gustavo da aynı.
Yaşlı bir kadro kaldı maçın sonuna. Bu da bir sıkıntıydı yani.
Evet.
E, Mesut Özil Mesut Özil konusunda ne düşünüyorsun? Hani Mesut Özil'in şu an oynadığı sistem hakkında.
Mesut e, biz aramızda da seninle konuşurken hep hani şunu söylüyoruz yani. Mesut Özil'in varsa e, o Alex'in etrafındaki oyuncular gibi Mesut'un yanındaki oyuncular da Mesut'a göre oynamalı. Yani Mesut'un açığını her daim kapatmalısın. İşte e, Mesut'un eksikliklerini sen kapatmalısın ki Mesut da sana ekstralar versin. E, o yüzden mesela şu anki kurguda yani özellikle kanat oynamasını çok yanlış buluyorum zaten de. Mesut ortada daha etkili her zaman orada oynamalı. Ki kanatta hani o yaratıcı kanat oyununu da oynayamıyor bence. Ee, yani Mesut'un oyunu tamamen e, etrafındakilerin dinamizmi ile karşılanmalı. Bunu da hani bu sene zaten hani sakatlandı, sonradan geldi ya da takım zaten oturmuştu, sonradan katıldı, ona göre bir takım yaratamadın ya da ona göre bir oyun oturtamazsın bu saatten sonra. Ama seneye için e, Mesut'un etrafındakilerin e, Mesut'a göre oynamaları ve ekstra İşte koşmak gerekiyorsa ekstra koşacaksın. Top kapman gerekiyorsa ekstra top kapacaksın gibi e, bu tarz ekstra dinamizm katacak e, şeyleri etrafındakiler yapmalı ki Mesut sana o üçüncü bölgedeki kritik pasları atabilsin. Böyle bir oyun formatında oynamalı yani.
Evet. Yani gelecek hakkında aslında ben de böyle düşünüyorum. Yani zaten e, daha dinamik oyuncular gerekiyor Mesut Özil'le oynarken. Hani onların da bilmesi lazım daha fazla koşmaları gerektiğini sahada Mesut Özil olduğu zaman.
Evet.
İşte bu bu sezon mesela hani oyuncular gerçekten buna göre hazırlanmamıştı. Yani Mesut Özil sistemine göre hazırlanmamıştı. Norm, herkes kendi performansını normal önceki maçlardaki gibi devam ettirdi. Ama Mesut e, kadroya dahil oldu. Aynı şekilde oynayınca bu sefer Mesut biraz sırıtmaya başladı şey olarak. E, takıma yardım açısından, koşu defansif yardım açısından eksik kalmaya başladı. E, bir de sakatlık girmeseydi belki Mesut Özil daha e, oturmuş olurdu belki de kadroya.
Evet, evet.
O da sıkıntı oldu ki e, Kayserispor maçı kadrosundan da e, çıkarıldı.
Büyük şanssızlık onun için.
Kamp kadrosunda yok yani. Yine sakatlandı. Ne kadar uzun bir sakatlık olacak bilmiyorum ama yine bir sakatlığı var.
Ya çok büyük bir sakatlık olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Bu Sivasspor maçını kazansaydık e, Kayseri maçında da olur diye düşünüyorum yani.
Ya ben bir de e, şu konuya da girmek istiyorum. Sivasspor maçıyla alakalı. Harun Tekin yine kalemizde. Yani kaleci Fenerbahçe'de kalecinin önemini Altay'ın önemini daha fazla anlayalım diye gönderilmiş gibi bir şey Harun Tekin. Gerçekten hani kaleye gelen her topu artık gol oluyor yani Fenerbahçe'de.
Gerçekten öyle. Yani evet, yani gelen topları golle savuşturuyor yani. Golle önlüyor gibi bir şey. Bütün toplar gol oluyor gibi geliyor artık. Gerçekten de öyle oluyor yani. Kalemize çok şut gelmiyor ama gelen şutlar gol oluyor. Bir de ekstra şutlar da değil. Yani mesela böyle gerçekten işte bir kafa topu olur.
Evet evet.
Bir şey hani kafa topu dediğin işte korner atar, vurur gol olur. Olabilir mesela bu. Ama mesela top aldın vurdun gol. E, karşı karşıyasın penaltı. Hani Harun'un klasikleşti artık yani bu son beş altı yedi maçta böyle bir e, kendisine bir profil çizmesi Harun Tekin adında bir kaleci için bence çok olumsuz yani. Çok kötü yani. Bayağı kötü.
Evet. Yani o kadar kötü ki mesela hani tamam Altay bazı maçları kazandırıyordu ama hani Harun da bir iki top çıkarsa yani takımı ayakta tutabilir yani. Maç kurtarmaktan bahsetmiyorum. Bir kalecinin bir, birkaç topla takımı şey yapması lazım. Yüreklendirmesi lazım. O çok büyük eksik şu son periyotta mesela Sivas maçında bir top çıkarsa yani adamların en, en güzel vurdukları şut direkten dönüyor.
Evet evet.
Yani kaleciden dönmüyor hiçbir türlü.
Yani o büyük sıkıntı oldu. Hani biz şey diyorduk, Fenerbahçe Beşiktaş maçından sonra da konuşmuştuk. İşte onlarda Aboubakar, bizde Altay var dedik. Nazar mı değdi dedik. İkisi de gitti ve iki takım da düşüşe geçti.
Gerçekten nazar ettik gibi bir şey oldu. Altay hani ki mesela her oynadığımız rakibin hocası olsun, e, bir yöneticisi olsun mesela çıkıp Altay e, sayesinde hani Altay yüzünden kazanamadık tarzı açıklamalar yaptı. Türkiye'nin hani Uğurcan Çakır'la karşılaştırılması vardı sürekli, işte hangisi daha iyi, hangisi daha iyi. İkisi de hemen hemen yaşıt ve gerçekten ikisi de çok iyi kalecilik yapıyorlar. E, bu sene özelinde mesela çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bence herkesin Altay Bayındır daha iyiydi diyebileceği bir sezon geçirdi yani. Öyle bir sezon yaşadı Altay. Ee, inşallah da bir daha sakatlık yaşamaz ve bu takımda uzun yıllar oynar yani inşallah.
İnşallah, ben de inşallah diyorum. Son o zaman e, bir konuya değinelim, ondan sonra da kapatalım. Sana sadece e, şunları söyleyeceğim.
Olur.
Sonra yorum yaparsın. E, on dört Mayıs iki bin altı, on altı Mayıs iki bin on, on iki Mayıs iki bin on iki, on bir Mayıs iki bin yirmi bir. Evet.
Bunlar tarihteki hangi günler <laughs> diye hiç sormak bile istemiyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin gelenekselleşmiş artık oldu yani. Üstümüzden atamıyoruz bu toprağı. Şu son maçlardaki e, beceriksizlik ya da yeteneksizlik artık ne dersek bunu atamıyoruz. Dört maç, dört galibiyete çok farklı bir konumdasın ama dördünü de kaybetmişsin. Bilmiyorum yani şanssızlık mı? Şanssızlık da diyemiyorum çünkü dört kere de şanssız da olamayız. Fenerbahçe gerçekten artık yani şampiyon olacaksa son maçlara bırakmayacak yani. Bu saatten sonra bunu da anladık yani. Anlamıştık, iyice pekiştirdik artık. Hani biraz unutmuştuk.
Evet.
Şu an pekiştirdik yani.
Bence camia olarak çözülmesi gereken bir sorun bu yani. Çünkü hani genelde lig sonlara kalıyor yani. Hani ister istemez her zaman o açık ara en iyi kadroyu kurmuyorsun ve bir şekilde lig final maçları oynanıyor. Ee, burada da mesela bu maçta da hani Emre Belözoğlu gibi takım motive edecek bir isim var. Ama maçtan sonra hani motivasyonumuz eksik gidiyor. Yani bunu sağlaması gereken zaten Emre Belözoğlu ama hani bunu cami olarak çözmemiz lazım.
Evet.
Artık başkan mı şey yapar, el atar, şey yapar. Hani bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Önümüzdeki senelerde. Yani en azından. Yani çünkü finale kadar hani getirdiğin emeğine de yazık yani. Öyle bir şey de var. Yani emek de var.
Evet.
Yani gerçekten emeğine de yazık oluyor. Dediğim gibi
Yani otuz sekiz maç oynamışız. Bir maçta bütün otuz sekiz maçın emeği gitmiş oldu yani şu an.
evet bu yani bir de hani bu kadar çok olduktan sonra umarım son olmuştur diyorum.
Yani inşallah son olur ya da bundan sonraki bütün şampiyonluklarımızda e, son üç dört haftaya şampiyon olarak girmiş oluruz.
Umarım tabii ki. İlk öncelikli dileğimiz o tabii ki. Ama finale kaldıysa da kaybetmek istemiyoruz artık.
Yani evet. Yani tek dileğimiz Fenerbahçe'den artık mutlu günleri görmek.
Öyleyse videoyu kapatıyoruz.
Teşekkür ediyoruz bütün izleyenlere. Fenerbahçe'yle beraber kanser olanlara.
Evet. E, iyi günler diyelim o zaman. Böyle kapatalım bu bölümü.
Teşekkürler.